Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Hadi Almanca adlı YouTube kanalındasın ve bilmemiz gereken ilk 1000 kelime ile ilgili artık son sayfaya geldik. Önce önemli fiiller müzikle ilgili, daha sonra da bunlarla ilgili cümleleri paylaşacağız ve bu şekilde 1000 kelimeyi bitirmiş olacağız. Hazırsan hemen başlayalım. Musik hören, müzik dinlemek, Radio hören, radyo dinlemek, Gitarre spielen, gitar çalmak, singen, şarkı söylemek, üben, alıştırma yapmak, antrenman yapmak, çalışmak, auftreten, sahneye çıkmak, aufnehmen, kaydetmek, ses veya videoyu kaydetmek, klatschen, alkışlamak, summen, mırıldanmak, leise ya da lauter machen, sesi kısmak ya da sesi açmak, komponieren, bestelemek ve son olarak pfeifen, ıslık çalmak. Güzel bir telaffuz için bu kelimeleri bir kez daha birlikte seslendirelim. Musik hören, Radio hören, Gitarre spielen, singen, üben, auftreten, aufnehmen, klatschen, summen, leise machen ya da lauter machen, komponieren, pfeifen. Şimdi de bu fiilleri ve daha önce müzikle gördüğümüz kelimeleri cümle içerisinde kullanarak bunları da iyice pekiştirmiş olalım. Ich höre jeden Abend Musik um zu entspannen. Um zu entspannen rahatlamak demek. Rahatlamak için her akşam müzik dinliyorum. Mein Bruder kann sehr gut Gitarre spielen. Benim erkek kardeşim çok iyi bir şekilde gitar çalabiliyor. Die Band tritt heute Abend im Theater auf. Auftreten sahneye çıkmak demekti. Grup bu akşam tiyatroda sahneye çıkıyor. Das Publikum hat laut geklatscht. Seyirciler, Publikum seyirci anlamına da geliyor arkadaşlar. Seyirciler yüksek sesli bir şekilde alkışladı. Geklatscht, bunu ne yaptık? Geçmiş zamanda kullandık. Kannst du die Musik bitte leise machen? Leise machen sesi kısmaktı. Lütfen bitte sen müziğin sesini kısabilir misin? Ve son cümlemiz Die Sängerin komponiert ihre eigenen Lieder. Lied şarkı demekti. Lieder bunun çoğulu şarkılar. Bu cümlenin anlamını da size bırakıyorum ve böylece 1030 kelimeyi, ama tabi aralardaki tekrarı çıkarsak yaklaşık 1000 kelimeyi birlikte seslendirmiş olduk arkadaşlar. Öğrendiğiniz bu kelimeleri unutmak istemiyorsanız lütfen aralıklı olarak bunları tekrar edin ve mümkünse cümle içerisinde kullanmaya çalışın. Üşenmeyin, ertelemeyin ve asla vazgeçmeyin. Sizlere güveniyorum. Kolay gelsin. Tschüss.